Sevgili dostlarım, hepinize selam. Bugün size geçen hafta söz verdiğim gibi Recep İvedik 4'ü inceliyoruz. Normalde pazartesi gelecek olan videoyu bu hafta içi komple inceleyecektim kalan 4 filmi ama pazartesi, salı ve çarşamba günleri ekstra bir işim çıktığından dolayı bu iki güne geri kalan bütün filmleri sığdırıyoruz. Bugün 4 ve 5'i inceliyoruz. Yarın 6 ve 7 ile beraber nihayetinde seriyi bitiriyoruz. Artık yeter. Yani Recep İvedik 8 gelene kadar inceleme videolarımız bu kadar olacak. Yani Recep İvedik üstünde olan inceleme videolarımız bu hafta son buluyor nihayet. Bunun için de öncelikle şurada göstereceğim üzere Recep İvedik 4'ü inceleyeceğiz. Şimdi burada Recep'in daha ilk <clears throat> sahnede mahallenin çocuklarına futbolu antrenörlüğünü yaptığını görüyoruz. Onlara pis burun öğrettiğini görüyoruz. Tam bu esnada bir inşaat sorumlusunun geldiğini görüyoruz. Recep'e diyorlar ki adama şimdi adını hatırlayamadım. Şu beyefendi bu arsayı satın aldı. Buraya inşaat yapılacak diyor ve orada artık top oynanamayacağını anlayınca Recep gidip o satın alan kişiyle yüzleşiyor. Bu yüzleşmesinin ardından adama o arsa için ödediği paranın iki katını teklif ediyor. Bu esnada tabii o parayı bulmak için verilen çaba apayrı bir komedi. Orada apayrı güzel şeyler dönüyor. En sonunda Nurullah'la beraber kahvede otururken televizyonda Issız Ada diye bir yarışmanın sunulduğunu ve 500 bin liralık büyük ödülün orada kazanılabileceğini öğreniyor. Recep o yarışmaya katılıp bin bir türlü zorluklarla beraber günümüzdeki Survivor gibi o şeylere katılıp en sonunda yarışmayı kazanıyor ve artık o kalan arsa için o adama olan ödemeyi de yaptıktan sonra kalan parayla beraber çocuklara büyük bir halı saha yaptırdığını görüyoruz After Credits'lerde. Bunun ardından Recep o büyük ödülle beraber tekrardan mahallesine dönüyor ve Recep İvedik 4 bu şekilde son bulmuş oluyor. Şimdi bu film daha önceki videolarda çok şey belirttim. Recep İvedik 4 benim en sevdiğim filmdi. Çünkü yani atmosferi olsun, hikayesi olsun, arka planda yatan şey olsun, güzeldi, duygusaldı ve açıkçası Recep'in kazanacağını biliyorduk ama bu filmin komedisi benim için apayrıydı. Özellikle 5. filmden sonra. Neyse, siz bu videoyu izleyin durun. Hemen ardından 5. filmin incelemesi gelecek. Sizleri seviyorum. Bir yere ayrılmayın. 5. bölüm hemen geliyor.